Renkli Okul kanalı ilk okuma yazma derslerine hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda D sesi ile cümle ve metin okuma çalışması yapacağız. Sizler de cümleleri ve metinleri okumak için videoyu durdurup okuma yapabilirsiniz. Haydi hazırsanız dersimize başlayalım. Öncelikle cümlelerimizi okuyacağız, ardından metinlerimiz var. Metinlerimizi okuyacağız. Haydi cümleleri okumaya başlayalım. Eda dört dondurma al. Tekrar okuyalım. Eda dört dondurma al. Diğer cümlemize bakalım. Dayım doktor oldu. Cümleyi tekrar okuyalım. Dayım doktor oldu. Derya yedi dilim ekmek yedi. Cümleyi tekrar okuyalım. Derya yedi dilim ekmek yedi. Devam edelim. Ördek dereye atladı. Tekrar okuyalım. Ördek dereye atladı. Leylek dama kondu. Tekrar okuyalım. Leylek dama kondu. Duru elini yıkadı. Cümleyi tekrar okuyalım. Duru elini yıkadı. Demet radyo dinle. Tekrar okuyalım. Demet radyo dinle. Adil kamyona dikkat et. Tekrar okuyalım. Adil kamyona dikkat et. Dilek erken uyudu. Tekrar okuyalım. Dilek erken uyudu. Şimdi metinlerimiz var. Metinleri okuyalım. Az önceki okuduğumuz cümleleri videonun başına sarıp sesini kısarak kendiniz okuyabilirsiniz. Kedi Kedi dala tırmandı. Dal aniden kırıldı. Kedi daldan atladı. Dedem kediyi aldı. Kedi korktu, kaldı. Didem onu yanına aldı. Şimdi hızımızı biraz artırarak tekrar okuyalım. Kedi. Kedi dala tırmandı. Dal aniden kırıldı. Kedi daldan atladı. Dedem kediyi aldı. Kedi korktu, kaldı. Didem onu yanına aldı. Videoyu durdurup metni kendimiz okumaya çalışalım. Diğer metinimiz ile devam edelim. Döner, damla, döner, yedi. Dilay da dürüm aldı. Damla dönerle doydu. Dilay da dürümle doydu. Damla ile Dilay yemek yediler. Karınları iyi doydu. Şimdi metnimizi hızımızı artırarak tekrar okuyalım. Döner, Damla döner yedi. Dilay da dürüm aldı. Damla dönerle doydu. Dilay da dürümle doydu. Damla ile Dilay yemek yediler. Karınları iyi doydu. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı okuma metnimiz var. Hızlı okuma metninde renkli yazılan ve aynı renkte yazılan kelimelere dikkat ediyoruz. Demet, dedeni, dinle, dikkatli, daima. Haydi bakalım okuyalım. Dinle, Demet, dinle, Demet, dedeni, dinle, Demet, dedeni, dikkatli dinle.
Demet dedeni daima dikkatli dinle. Demet dedeni dikkatli dinle. Demet dedeni dinle. Demet dinle. Şimdi hızımızı artıralım. Tekrar okuyalım. Dinle. Demet dinle. Demet dedeni dinle. Demet dedeni dikkatli dinle. Demet dedeni daima dikkatli dinle. Demet dedeni dikkatli dinle. Demet dedeni dinle. Demet dinle. Şimdi daha hızlı okumaya çalışıyoruz. Sizler de videoyu durdurup aynı benim okuduğum gibi hızlanıncaya kadar birkaç defa tekrar edin. Dinle. Demet dinle. Demet dedeni dinle. Demet dedeni dikkatli dinle. Demet dedeni daima dikkatli dinle. Demet dedeni dikkatli dinle. Demet dedeni dinle. Demet dinle. Bu şekilde birkaç defa tekrar tekrar okuyarak hızımızı artırabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize katıldığınız için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni bir ders videosunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.